Herkese yeni bir videodan merhaba.
Herkese yeni bir videodan merhaba. Ben niye bu kadar mutluyum? Merhaba. <laughs> Bugün bir yarışmaya gidiyoruz.
Ne oldu? Evet.
<laughs>
You set my soul alight. Glaciers melting in the dead of night. Superstars sucked into the supermassive light.
Şimdi benim bankam.
<laughs> Benim bankam sahip olduğum. Dedim ki niye bir turnuva yapmıyorum, katılayım.
Şimdi Almanya'da evrak işleri bitmiyor. Her gün postaya bir şey geliyor. Ve bu sefer güzel bir şey geldi. Burada ismim de yazıyor. İsmini de göstereyim. Banka e-sportla anlaşmalı olarak bir turnuva düzenliyor. Ve Berk de bunu gördü. Dedi ki biz buna kesin katılmalıyız. Ve ben kazanacağımıza çok eminim. Çünkü <laughs>
Ben bunları söylemiyorum ha bu arada. <laughs> Yani öyle yanlış anlaşılmasın.
bir gidin.
Biz videoyu açtık ya bak şuradaki hiç trafik yoktu, bak şimdi trafiğe bak. Burada oturduğumuz yerde böyle bir trafik hiç olmadı bugüne kadar.
Bu arada bu mektubu alan herkes gitmiyor. Önce başvuruyorsunuz. Sonra eğer onay alırsanız gidiyorsunuz. Biz de düne kadar bekledik.
Evet.
Dedik ki herhalde bizi almadılar yani. <laughs> Bu arada 2'ye 2 oynanacak. Biz bir ekibiz. Ben de oynayacağım. Sonra biz de dedik ki neyse dedik yine de gidelim. Çünkü turnuvaya katılmasanız bile gelebilirsiniz. İkramlarımız var. İzleyici olarak katılabilirsiniz. Berk de gidelim dedi ama dün şöyle bir mesaj geldi. Yani seçilmişiz ve bugün gidiyoruz. Ben kazanacağımızdan çok eminim. Çünkü yanımda en iyi oyuncuyu götürüyorum. Bu arada birinciye 500 euro hediye.
Ödül var.
İkinciye 300, üçüncüye 200.
300, 200. FIFA olduğu için kazanabilir miyiz bilmiyorum. Ben normalde FIFA oynamıyorum. PES oynuyorum ya da EFootball. EFootball olsaydı derdim ki kazanırız. Bunu rahat bir şekilde söyleyebilirdim <laughs> ama FIFA olduğu için çok emin konuşamıyorum.
Bu arada bana sinirlenme. Ben oynamayacağım yani. Bana sadece pas ver yeter dedi. Ben sadece pas vereceğim. Yani biliyorum hangi tuş ne işe yarıyor biliyorum.
Doğru da.
O kadar da değil ama yani bana sinirlenme. Sen sinirlenirsin.
Yok yok.
Böyle bir şeyim var. Kazanma hırsından dolayı oyun bu.
Ya ben kaybetmeyi sevmiyorum.
Eğlenmeye geldik.
Olsun.
Umarım size çekebiliriz. Yani çekeceğimizi düşünerek yanımıza aldık ama
Evet. Görüntü almamıza izin vermezlerse biraz kötü olacak. FIFA değil de EFootball olsaydı ya da PES olsaydı kazanırız dememin sebebi şu. Türkiye'de benim çalıştığım şirkette 800 kişi vardı. Kız erkek tabii karışık. PES turnuvası yaptılar. PlayStation turnuvası yaptılar. Ben dedim ki PES'se <laughs> Dedim ki oyun PES'se hiç yapmanıza gerek yok. Ben şampiyon olurum dedim bak. Bunu gerçekten söyledim. Herkes böyle dalga aldı he falan diye. Finaldeki çocuğa 7 tane attım. Daha ilk yarıydı. İlk yarı bitti. <laughs> Yöneticiler yanıma geldi. Oğlum hani izlenecek bir zevk bırakmadın dedi. Ya bırak da birkaç tane atsın çocuk dedi.
<laughs> Ama şunu anlamıyorum.
Yok da.
İkisinde de tuşlar aynı, kollar aynı değil mi? Ne fark var?
Oynanışı farklı.
Niye?
FIFA'da mesela baskıyı kendin yapıyorsun ya da atıyorum kaymayı kendin yapıyorsun. Şutu ne kadar basacağını. FIFA daha yardımsız, PES daha yardımlı.
O zaman ben hiç oynayamam.
Ondan dolayı kazanırız diyemiyorum.
Benden dolayı mı?
<laughs> Bakalım eğlenceli bir gün olacak bence ama çekim yapmamıza izin verilirse daha eğlenceli bir gün olur.
<laughs> 5.30'da check-in yapmamız gerekiyor. Erken geldik. Turnuva 6.30'da başlıyor. Kaçta bitecek bilmiyorum.
Evet. Bakalım.
İçeride görüşürüz umarım.
Beklediğimden biraz farklı tabii. Ben böyle şu büyük ekranda oynarız diyordum. Ama büyük ihtimal final orada olacak ya da yarı final.
Ay çok heyecanlanıyorum.
Ben bu arada ayarlara bakayım. Şunu Türkçe yapsam 2 dakikada.
Evet, içeri girdik arkadaşlar ve çekmek için de izin aldım.
Evet.
Çekebiliyoruz. Size de göstereceğim. Şimdi zamanımız var. 6 çeyrekte başlayacak. O zamana kadar işte oynayabilirsiniz de. Sen ayarlarını yap.
Ben ayarları bulabilirsem
Ne demek işte şu şipili açtım.
kol ayarı gibi bir şey olması lazım burada.
Hayır, yok. Öyle hızlı hızlı girersen ben okuyamam.
Dur bekle. Şu işte büyük ihtimalle. Ama şey lazım.
Kalibriyorum, kalibrasyon.
Kalibrasyon belki. Ne tamam bu olur.
İyi de ama mesela
Eingrift. He.
şey değiştiğinde orada bir daha mı yapacağız?
Lan yoksa? Lan!
Çok saçma bu.
Baştan mı baştan?
Tamam şöyle yapalım ya, bu olmayacak. Tamam kaydet.
A few moments later.
O ben miyim?
Aynen. Ya bu ben. Bak mesela bu basmıyor. Pas yok mesela.
Benimkini yapmadı ki.
Benimki oynamıyor ki. Ben oynamıyorum.
Benimki oynuyor mu?
Bekle oynama sen de.
Ama ben şunlarla oynuyorum.
İşte onlarla oynamam lazım. <laughs> Bakayım şimdi değiştirdim ama herhalde. Ben daha iyi
Hiç kimse gelmeden dilini Türkçe yapabilirdik. <laughs>
bir bakayım şimdi hemen. Sen topu al. Sen de tut. Tamam.
Mutlu musun şu? Hangisiyle kayıyorum?
Sen kaymıyorsun.
Sen hiç kayma.
Ha yok sen kayma zaten de.
Ya.
Ya. PES olsaydı geçmiş kendi seninkini de benimkini de yarım hiçbir şey yapmaya gerek yok.
Nasıl yani? Profilde mi gidiyorsun?
Aynen.
Sen ayarladın mı şunu?
Yo öyle yapıyoruz yani.
Normalde nasıl ayarlıyorsun?
Normalde 4 kişi oynayacak.
Dene işte. Maçta ayarlayabileceğin çeviri de yapabiliriz.
Hayır yok ya şimdi başlayalım diye şey yok.
Başlamıyor işte o ayarlıyor. Beklesene.
Bunu da ayarlamak var ya zulüm. Ya oğlum. Allah Allah. Ben bunu ayarlayamayacağım, kafayı yiyeceğim zaten.
Evet. Berk ayarlarını yapamadı sanırım.
O değil de ya yenilirsek? 20 tane yersek? Yok ya, yemeyiz herhalde, o kadar da değil.
Bu ne? Yani taktiği değiştirmem lazım, değiştiremiyorum. Tamam başlayalım ya.
Biz mi başlıyoruz?
Yok onlar başlıyor biz. Bu taraftayız.
Hangisi benim? Mavi benim.
Mavi sensin büyük ihtimalle. Dur bakayım. Açık mavi sensin.
Salak gibi koşan açık mavi.
Aynen. Şuradaki sensin 20 numara.
Sarı numara. Sarı numarayım.
Sarı sensin aynen.
<laughs>
Black hole spinning where the old me used to hide. Every scar.
Hadi bakalım. Aynen, ben şeylerle oynuyorum.
Ne ben?
Konsolla oynuyorum.
Yok.
Ay, yere şey oynatmış.
Ja, da.
Yapacağım en büyük hatayı yaptım ya, özür dilerim. Yemin ederim sadece pas oynuyorum.
Oyna.
Ja.
Olur olur. Sıkıntı yok. Sen de
Ja.
Ben oynayarak pas oynayacağım. Bir pas değilmiş. Okey.
Gott. Ja, Alter.
çok kötü. Sen götürüyorsun adamları, götürme. Sen baskı yapma.
Ben benim okunu ayarlayamamışsın galiba.
Onu anladım. Ayar çıksa bir şey derim de ayarsız olduğu için bir şey diyemiyorum.
Bir tane kaldı, o da üçgen. Ben deneyeceğim.
Sen de o kırmızı
Nein.
ne yaptın? Pas.
Ja, Bro, es passiert.
Adamlar Türkçe bilmiyor, sesi söylüyor.
Tamam. Soldakini at. Orta aç.
Benim tuşlarım ayarlı değil, orta açıyor.
Vur. Tamam.
Schnell, schnell, ist nicht so schlimm.
Sıkıntı yok. Ortayı ben de bilmiyorum.
Hangisi? Kare herhalde, orta bilmiyorum.
Yok.
Ist einfach X dahin.
Değil, şu diye gösteriyorum değil.
Baskı yapma.
Ne yapayım?
Baskı yapma. Adamların önünde bir alan kapatıyor aslında. Pas ver.
Biz de biraz gibi.
Pas ver.
İnşallah pastır. Değil mi? Pas mı? Pas.
Ja,
<laughs> Lan benim pasım yok, sana söyleyeyim.
L, N,
Bu mu? <laughs> Bu.
Runter.
Şut mu? Onu söyle.
Şut değil zaten. Offside.
Offside.
Ja,
Offside.
Var ya.
ja,
Offside. Offside.
İyi idare ettim.
ja, ja, Scheiße. Zu früh gefreut, ja, Alter.
Olur direkt. Şimdi.
Ay. Bana verme. Ama mecbur bana vereceksin. Senden bana sekiyor. Ben olmasam çok daha iyi oynar olabilir.
Bebek niye kayıyorsun? Niye kayıyorsun? Niye kayıyorsun?
Evet, bilmiyorum.
Niye?
Hangi tuş ne bilmiyorum.
Pas. Kısa pas. Şut. Ara pası. Orta.
Ama kayma hangisi? Yine kaydım ben yanlışlıkla. Ver bir daha. Ver çabuk.
Orta aç. Orta aç.
<laughs> Tamam.
Orta.
<laughs> Orta ne demek? X'e bas. Şeye bas. Orta orta deme.
Ha, tamam yuvarlığa bas yani. Bir şey söyleyeyim.
Schade.
Kayıyor adam. Kayma.
Bak yine kayıyorum. Nasıl kaydım bil.
Yuvarlakla kayıyorsun.
Ben atıyorum. Ben atıyorum.
Aynen.
Nasıl?
Tamam.
Böyle atayım mı? Çok mu vurdum?
Ya, sen de.
Ben tek şut çektim.
Vur ona. Az, az vursan var ya gol olacak.
İlk golü ben atsaydım var ya.
Ha, gol yemek dedik ha.
Ja.
Ver, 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 ver. Sakin.
Ama değil. Devam et, devam et. Bas.
Ja, Tor!
Ya.
Was schon?
Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ben yine o kadar kötü oynamadım.
Ja,
Oyna.
sehr stark.
Evet vallahi basıyorum ya.
Büyük bassan bana gelir herhalde. Sen de vur.
Ah,
Vur ona. Güzel. Gene iyi. Bu tarafa vursan daha iyi.
hey. Ah ja, muss sein.
Sen oynayamıyorsun bence.
So muss
Ya tonla oyuncu var. Offside'dekine verdim.
man spielen.
Ben ne yapsam yaralamayacağım. Wir sind da. Okey, gidelim.
Auch zu kommentieren. Mein Name ist Gordon Lesser, ich bin Teammanager E-Sports bei der TSG Hoffenheim.
Nasıl yenildiğini sen anlatmak ister misin? Şimdi böyle takımlara ayırmışlar. Bildiğin maç turnuvası gibi gruptan çıkan bir üst level'a geçebiliyor. Ve biz gruptan kaç puan aldık söylemek ister misin?
Almadım. UEFA'ya gider. İnsan bir UEFA'ya üçüncü olur bu.
Ay.
UEFA'ya bile gidemedik.
Hiçbir şey, hiçbir şey. Ben zaten oynamayı bilmiyorum. Böyle bir iddiam yoktu. Eğlenmeye geldim ama
Ya ben FIFA'da iyi değilim. Gerçekten iyi değilim. Şimdi kabul etmek gerekiyor. Yani tuşların ayarını falan ben FIFA'da çok sevmediğim için bir de burada ayarla, ayarlama, ayarlatma vesaire falan olmuyor yani. Adam bakıyor böyle mesela. Ben taktiğe giriyorum, adam bakıyor ne taktiği falan gibi.
dili Almanca olunca istediğimiz gibi hızlı hızlı. Nereden ne ayarlanıyor onu bile bilmiyorum. Yapamadık. <laughs> Ama olsun, eğlendik. Ortam güzel. Yiyecek içecek bitmiyor. Sınırsız sürekli geliyor. Ha.
Ortam gerçekten 10 numara. İnsanlar keyif alsın diye ellerinden geleni yapıyorlar. Şöyle bir kola standı var. Yanında aynı şekilde su vesaire falan. Bütün içecekler var. Sınırsız. Bitmişti. Şu an gittik.
Fullemişler.
Yeniden fullemişler böyle.
Ama tadını çıkarmayan tek kişi kim?
Ben çünkü yenildim, ben yenilemem.
Berk. Çünkü yenildi. Yani bu sinirini falan görmeniz lazım ya. Buraya eğlenmeye geldik. Gram eğlenmedi. Bana böyle falan bak, öldürecek beni.
Gelme üzerime katil. Ben her yanına yaklaştığımda kendini kolla.
Bu arada bir de kötü bir gruba denk geldik arkadaşlar. İki tane kız vardı. 18-1 bitmiş maçları düşünün. 18 gol yemişler. Bizim yine en maksimum 9 mu?
Yok ha 9 yemedik.
7 falan.
7 tane yedik. Yani biraz kötü oldu.
Öyle. Buraya kazanmaya gelmiştik. 500 euroyu almaya gelmiştik ama
Ama etkinlik yapanları tanıdığımız için bir sonraki seneye PES turnuvası isteyeceğim. Bakalım bir zorlayacağım.
ama bu ilk değil, bu 5. O yüzden bunu düzenli olarak yapıyorlarmış.
Tabii bu işte. Ama o da mesela 5. bir hafta sonra da 1. PES turnuvası. Çocukların yarıdan çoğu PES de oynuyordur. Belki yarıdan hepsi belki PES'çi. Ama mecbur FIFA düzenledikleri için
Belki değiller. Belki değiller. Belki bir tek PES'çi sensin.
olabilir.
Ben de inanırım.
Ortam mükemmel. Yani mesela şu an piyanonun üstünde çekim yapıyoruz.
Onun üstüne telefon var.
Piyano. Şu an piyano var burada. Bir de şu an konuşan bir Alman var. Bak, şimdi gelir.
Meine Arbeit, gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein.
Bu da mesela canlı spiker. Bir tane büyük ekran var. Orada da canlı canlı maçı anlatıyor böyle.
Ve biz o ekranda oynadık. Rezilliğimizi bütün herkes gördü.
O maçta da iyi oynuyorduk aslında.
Aa, geldi spiker. Çekil bakalım.
Tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten
Şu da spikerimiz. Böyle tabii biraz şey, ay canlı anlatıyor. Zaten ne anlatıyor?
Aa, Xbox'ta var. Xbox oynayabilirsiniz. Onda turnuva yok. İstediğiniz kadar oyunları oynayabilirsiniz. Evet, size biraz da ortamı gösterelim. Sonra yine konuşalım. Büyük ekranı görüyoruz. Büyük ekran. Burada kaç tane PlayStation var?
9 masa vardı. 9 PlayStation, 2 masada burada Xbox var. Etkinliğe giriş kapısı buradan. Esport Cup. Buradan giriyorsunuz. Girdiğinizde şurada zaten Tuğçe görebilirsiniz. Hemen bedava içecek var. Tuğçe orada. Burada gördüğünüz hepsi ücretsiz.
Şurada da sosis standı var.
Orada da yine aynı şekilde ücretsiz ve istediğiniz kadar alıp yiyebiliyorsunuz.
Sınırsız ya.
Sınırsız aynen.
Sabahtan beri kız servis yapıyor. Orayı da göster gel.
Şöyle. Bunlar sos galiba ama.
Sosisinin içine aldım.
Şuna bayıldım. <laughs>
Buraya da kendi bar kurmuşlar. Cipsinden çikolatasına, şekerine her şey var.
Su var ya.
Şunlar bitmiş de onları yenilerler şimdi.
Yo bitmemiş ya bakalım.
Şu diğeri bitmiş.
Bu yenilerler değil mi?
Diğeri bitmiş diyorum, cips mi diyor. Aynısından hangisi var?
Şunlardan bir tane de şundan alayım. Şöyle. Bence bu gayet güzel.
Bakın şöyle. Bu kalpli, bu da kolalı. Bu da normal şeker. Bunları şuradaki kağıda alabiliyorsunuz. Aa, şunun kapağına bak. Bu bile kalpli. Şurası güzel. Gelin hemen şura boşalmışken şuraya gidelim.
Black hole spinning where the old me used to hide. Every scar's a supernova. Watch me electrify. From the dirt to the cosmos, I'm the spark in the fight.
Kazansak güzel olur. Bir şey söyleyeyim mi? Özgür de olsa sen çok kötüsün. Ben senin nelerini biliyorum. Ne şovlar yapıyordum böyle atlamalı zıplamalar.
Tamam da o PES'te. Burada değil ki. PES olsa ve kötü oynasam
Burada düz koşuyu zor yaptık. Hele ben en son kaleye yapıştım.
adam geliyor diyorum, hani adam önünde dur, ceza sahasını açtı, kaleye girdi bir de. Bizim kaleciyi de geçti. Kaleye girdi, adam vurdu, gol atardı.
Ben kalede fileye yapıştım.
Live, live.
Nein, nicht live.
Was ist das?
Wir drehen ein Video für YouTube.
Ah.
Ja. İnşallah das ist türkische YouTube. Ben eğlenmeye geldim. Eğlendim de. Sen eğlenmedin.
Eğlendim diyen insan Mehter Marşı açıyordu evde böyle. Mehter Marşı'yla hazırlanıyoruz düşün.
Yalan söyleme.
Biz dağların elleri falan diye açtı videoları. Öyle hazırlanıyor böyle. Zor tuttum ya. Rüştü Reçber yapacağım diyor. 2002 Rüştü Reçber yapacağım diyor. Dedim ki yapma.
Ben en son <laughs> çocuğa dedim yeter, yeter kardeşim bu kadar atma falan dedim. <laughs>
Bak hayatımda ilk defa. Karşı takıma atma dedi ya. Normalde bana derler bunu. Atma tamam yeter hani. Sakin.
Güzel, karnımızı doyurduğumuza göre <laughs> artık.
Şu çanta niye şiş biliyor musunuz? İçinde o gösterdiğim hepsi var.
Yok ya şaka.
Und dann ist es los. Finaleinzug und drüben für Gaetano und Emre.
Bu nasıl bir sevinme oğlum? Atıyorum mesela gol yedik ama iyi oynuyoruz böyle diyelim.
Wir wollen immer noch aufs Finale. Viertelstunde ist immer noch zu wenig.
PES'te diyelim. PES'ten pay biç. Çocuk öyle sevindi.
Stark zu fahren, das verpasse nicht.
Sevinç görmedi o.
Und Karriere
<laughs> Öyle bir sevinç yaparım yani.
Amuda kalk.
Salah.
Ben Berk'in nasıl oynadığını bildiğim için arkadaşlar böyle bazen gıcık olduğunda yanındaki kişinin böyle sevincine falan sadece kitleniyor.
Selbstverständlich nee, ich spiele Platz 2.
Böyle 6, 7, 8, 9. <laughs> Buradan kol tutamadı kol. <laughs> İki golümüz var, birini ben attım.
Tabii canım. Öyle kaleciden bir aldık. Çalım çalım diyorum ne yapıyor bu?
Ay.
Ondan sonra gol attım. Dedi ki ben gideyim şuradan bir şeyler alayım.
Das hat schon mal
Sen tek oyna. Tek oynadı. Gene çalım çalım.
Ay karambole düştü orada, bir Berk mi ben mi falan filan karıştı orası.
Wer holt sich den Triumph für heute?
İlk golü ben attım biliyorsun ha. Ben attım ya, El Nesyri ile ben attım.
Das erste Finalteam, das kennen wir.
Ha.
Ben EFootball oynadığımda evde internet gidip geliyordu.
Ich bin gut.
Ben oynayamıyordum bazen.
Schon wieder Titel sogar.
Tuğçe biliyor. Az uyandırmadı. Kolu böyle fırlatıyoruz sinirlendiğim için.
Aynen. Bir gün uyandım. <laughs> PlayStation yerinde değil.
Ich
Dedim herhalde Berk camdan aşağı attı <laughs> PlayStation'ı.
Das ist für Isak.
Evde bir anda bir sessizlik oldu böyle. Baktım Tuğçe geliyor. Dedi ki PlayStation nerede? Cevap yok, ben sinirliyim o ara.
PlayStation'ı kırmamak için kaldırmış.
Bir de uzanamayacağım bir yere koydum böyle. Merdivenle çıkılacak bir yere.
Isak.
Dedim ki uzanamayayım yoksa kıracağım yani, parçalayacağım.
Endo.
<laughs> Artık PlayStation sattık.
Ama PlayStation alacağız elbet.
Gegenstand.
İstiyorsan yarın alalım ama bence gerek yok.
Beschleunigt Thomas.
Sen düzgün oynamayı bilmiyorsun bak. Bu oyunlar eğlenmek için, keyif almak için. Sen sinir hastası oluyorsun.
Es ist ein Kracher. Ich sag tatsächlich!
Ya,
Der Flachschuss!
Sanki canlı maç izliyorum ya.
Tatsächlich das 3.
Alman Ligi'nden özet izliyorum.
Oder gibt es noch eine Chance?
Aynen bu şekilde.
Aber ich sag mal weiter mit dieses Spiel hier heute.
Saçma sapan yerlerde yükseliyor. Mesela Türk maçlarını izliyorum. Almanca böyle.
Diese beiden Teams
Atıyorum. Şipilin, şipilin, gol. Ha.
Şıpılın şıpılın gol. <laughs>
Yani böyle.
nicht durch. Die gehen hier nochmal
Nasıl karşılıklı medeni bir şekilde ayrılıyorlar. Belki rakiplerinin suratına bakmıyor.
für Nico Kalkzieher ins Finale. Gar Weiter geliefert.
Ya baksam da ne diyeceğim? Adam dedi ki iyi oyundu dedi, böyle yap.
Das Match. Die haben richtig Qualität in 2 vs 2. Und dementsprechend
Gıcık ya gıcık. PlayStation alırken dedi ki işte birlikte oynarız falan, biz oynuyorduk birlikte. Ben oynamak istediğimde bana şey diyor, ben oraya bir puan yaptım. O puanın bozulmasın diye biz oynamaya başka bir şey oynayalım. Bana saçma sapan çocuk oyunları açıyordu. Ben de sinirleniyorum, oynamıyorum.
Ama şöyle ufak da olsa bu işlerle ilgilenen varsa ben EFootball oynuyordum.
TV1. Spiel auf Platz 3 bei TV1.
2022, 2023, 2024 oynuyordum ya da 25.
2 Schulter aus.
Orada Lig 1'e çıkmışım ki bu çok zor bir şey.
Findet euch, ich glaube, ihr wisst,
Oynayanlar bilir. Lig 1'de oynuyorum. Ya bir maça çıksam online kaybetsem 2'ye düşeceğim yani.
wir bereiten uns mental jetzt schon mal hier vor auf dieses Finale.
Ama bana ne diyor biliyor musunuz? Bizim PlayStation'ımız dijital versiyondu ve bana diyor ki dijital versiyonda çift kişi birlikte PES oynayamıyor diyor. Sadece diyor tek kişi oynayabiliyor.
Doğru.
Beni böyle kandırdın.
Doğru. Online oynayamıyorsun ama.
Berk'le aynı takımda olunmaz, kafayı yersiniz yani.
Çok iyi birisiyle de oynayamıyorum mesela. Bunu denedim. Çünkü o çok iyi, ben çok iyiyim. Ben gitmek istiyorum, o gitmek <laughs> istiyor. Olmuyor.
Aynen o. İşte ben onu soracaktım. Böyle iki kişi oynarken biriniz defans görevini alıyor, biriniz santrafor görevini mi alıyor, yoksa bizim gibi iki karışık mı oynuyor?
Yok gene aynı bizim gibi karışık ya da senin dediğin gibi de yapabiliyorsun bunu.
Birazdan da şurada Xbox'ta oynayalım mı?
Ama seçtiğiniz karakterleri de
Seçtiğimiz karakterleri de gösteriyoruz. Benimki şu.
benimkinin güzelliğine bakın.
Ben var ya böyle ısırırım valla.
Şimdi de hangisi olsun? Şehir mi olsun? Topraklar mı? Çiftlik mi?
Bana hiç fark etmez. Hepsini de yeniyorum.
Şurada Arabistan var.
Şimdi aynen gösteriyorum. Birinci benim tabii.
Ve Lucky Two.
Lucky Two 8. Pardon 6. Bu Tuğçe'nin. Bu da benim.
Artık gidelim ya.
Şimdi çıktık saat 10.30 falan. Adamlar 500 eurosunu aldı. Adamlar dediğimde kaç yaşındasın? 17 yaşındalar.
Ama aralıksız iyi oynadılar ya bence. Arda arda sürekli sürekli maç maç maç.
Yani.
Yani biz ilk gruptan çıksaydık bile ben sıkılırdım. <laughs> Yeter artık. Yeter bizi eleyin falan derdim yani. Ama Mario oyununda mesela çok eğlendim. Çok keyifliydi. Ben 9.'yum ama mutluyum.
Hı.
Berk böyle yapıyor. Aa ben birinciyim. Biz de kazansaydık Türkiye'ye uçak bileti alacaktık artık.
Tabii. Olmadı. Artık seneye. Bir sene çalışacağım FIFA. Geleceğiz, tekrar geleceğiz.
Aynen.
Güzel etkinlikti. Sadece bir kötü yanı vardı. Ona büyük ihtimal bir biz dikkat etmişizdir. Başka kimse de dikkat etmemiştir.
Ben de dikkat etmemişim.
Sosis. Yok.
<laughs> Ha evet ya, ayakta çalışıyordu.
Sosis satan kadın vardı ya.
Diğerleri de ayaktaydı ama yine oturup sohbet ediyorlardı, bir şeyler yiyorlar.
Tabii.
Kadına gerçekten bir tane tabure götüresim geldi. Boş tabure yok.
Oranın en yaşlısı, en çok çalışanı gibi bir şey oldu.
Da girdi. 5 saat.
5.30'da girdik. 5 saattir oradayız ve 5 saattir ayakta kadın.
Ve sürekli pozitif sosis veriyor.
Evet. Aralarda baktım böyle. Uzaktan birisi geliyor ya mesela. Onun sosisliği alacağını anladı. Böyle yapıyor. Hemen gülüyor ya. 5 saat ayakta dursam var ya. Öf. <laughs> Dedim al şu sosisini git lan.
Bu benim düşüncem. Bir maske taktıklarını düşünüyorum. Yani sürekli bu kadar pozitif olamazsın. Sana pozitifmiş gibi gösteriyor kendini. Yok işte her şey normal falan filan diyor ama içinde bence başka şeyler düşünüyor.
Alles gut, alles gut.
Bu kadın özelinde konuşmuyorum. Genel konuşuyorum. Ya tabii ki sürekli pozitif olan da olabilir ama ben o kadar olamam.
Ben Alman değilim. <laughs> Türk'üm ya. Bizim işte meydan bu şekilde. Akşamları bomboş. Akşamları buraya gelip Ben Efsaneyim filmi çekilebilir.
Beklediğimden daha iyi. O normalde biliyorsun ben hemen üşürüm <laughs> falan yaparım.
Ama ben sana geçen gün söyledim. Hava 8 derece ve dışarısı çok iyi dedim. Normalde Ankara'da 8 derece olsa var ya. <laughs> Keser keser.
Ankara'da bu saatte montsuz çıkamazsın kesin. Bu arada şunlara bakın. Sonbahar geldi.
O yeri boş var ya, şuna bak.
Vay be, şu ağaç yemyeşildi.
Yemyeşildi, şimdi sapsarı.
Kışın kel olduğunu göreceğiz.
<laughs> Kel ağaç.
Enteresan değil mi? Bir mevsim değişti burada.
5 ay oldu. 5 ay az değil.
Daha dün gelmişiz.
Bir
Hayır diyorum.
ay sonra yarım yıldır buradayız. Çoğaltmak gerekirse öyle söylenir.
Yarım yılda neler yaptık? Hiçbir şey yapmamışız.
Hiçbir yer boş mu? İstiyorsan videolarda bir geri gidelim şöyle.
Videolar bu arada geriden geliyor arkadaşlar. Yani videoları biz zaten çekmeye başlamıştık. Düzen oturup bilgisayarımız olmadığı için geç yükledik. Ama güncel takip etmek istiyorsanız Instagram'a bakabilirsiniz. Orada zaten her şeyi paylaşıyorum.
Tuğçe'yi de beni de takip edebilirsiniz. Geriden geldiğimiz için tabii şu an izlediğiniz videonun hikayesi çoktan geçmiş oluyor ama.
Yetişeceğiz, az kaldı. 2-3 video <laughs> kaldı.
Aynen 2-3 video sonra yetişeceğiz büyük ihtimalle.
Yıl başında büyük ihtimal güncel güncel paylaşmaya başlarız. Arada çok fark yok.
Evet.
Öyle düşünmeyin. 5 ay 6 ay önceden falan gelmiyoruz.
Instagram'dan takip ederseniz zaten orada öne çıkarılanlar var ya da paylaştığımız postlar var zaten, gönderiler var.
Hı hı.
Orada zaten videolar anında geliyor zaten.
Ay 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 ay.
Hazretlerinin. <laughs> Bu arada oturduğumuz yerde de akşamları gerçekten güzel oluyormuş. Akşamları çok fazla çıkmıyor. O ne ya? <laughs> Ya öyle şey mi olur? Niye geliyor ya? Bizim oturduğumuz yerde de akşamları hiç çıkmıyoruz normalde. Şimdi çıktık. O ne ya?
Dilenci değilim. Bir kabone. Kabone.
Bir kabone, bir kabineme üye olursanız. Ya hadi Allah Allah. <laughs>
Biraz güleceğim.
Tamam mısın? Gülmen kesildiyse geliyorum. Bu arada akşamları hiç çıkmıyoruz normalde ama akşamları da güzelmiş. Bazen akşam çıkmak... O ne ya?
Dilenci değilim abi. Bir kanala abone olursanız çok sevinirim. Dilenci değilim.
Sadece abone olmak yetiyor mu peki?
Yetiyor. Bir de beğenirseniz tabii daha iyi olur. Bir de yorum.
Ama çok şey istedin sen.
<laughs> Çok şey.
Sen çok şey istedin, ben gidiyorum. Başka dilenci yok mu burada ya?
O değil.
<laughs>
Gözüme bakar mısın? Gözüm doldu.
O kadar da oyunculuğa girmene gerek yoktu ya. Alt tarafı diyeceksin ki bir abone olun diyeceksin.
Dilencilik yapamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bir anda harbiden her şeyini kaybetmiş gibi oynadın.
<laughs> Aynen gözüm doldu ya.
<laughs> Gözün doldu diyorum. Benim gözüme bak.
<laughs> Seninki bence gülmekten. Yarın izinliyim. Ye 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 ye.
Evet bugün...
Evde bir film gecesi yapacaktık ama zaten gece oldu. O yüzden
Şimdi cümle kendi içinde çelişiyor. Evde film gecesi yapacaktık ama gece oldu. Tamam, film izleyebiliriz.
Film gecesi geceden önce yapılır.
Parlament sineması vardır, bilir misin?
Bilmem.
O zaman kapatalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Şimdi kamerayı nasıl alacağız? <laughs>